Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Öğretici Wuthering Waves serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bu videoya maalesef enerjik giremiyorum. Çünkü başıma çok büyük talihsizlikler geldi. üç gündür kaydını aldığım videoları yanlışlıkla sildim. Geri getirmeye çalışıyorum saatlerdir, getiremedim. Şimdi size üç gündür ne yaptığımızı ben anlatacağım tek seferde. Bu video maalesef böyle olacak. Kusura bakmayın, benim hatam. Şimdi bu üç gün içinde neler yaptık? Databank'ımızı on sekiz levele getirdik. Videoda databank'ın nasıl kasıldığını vesaire anlatmıştım. Şu anda tekrardan anlatacağım size. Burada siz de yeni başladıysanız yeşil, mavi, mor ve sarı olur. Tamam mı? Yeşiller iki yıldız, maviler üç yıldız, morlar dört yıldız, sarılar beş yıldız olarak geçer. Videoya girdiğimde databank'ım buralardaydı. dört yıldız düşürme şansım yüzde otuzdu. İlk önce databank'ımı on beş seviyeye kastım. yirmi dokuz level olduğum için on beş level'a yükseltemedim. Burası kırmızı yanıyordu, claimlenemiyordu. otuz level'a kastık hesabımızı. Ondan sonra on altıya attık. on altıya attıktan sonra en alttaki sekmeden data merge yaptık. Yani buradan birleştirdik kastığımız ekolardan bizde olmayan beş yıldızları çıkarmaya çalıştık. Şöyle göstereyim size bunda nasıl işlediğini. Şöyle merge'ledim mesela. Gördüğünüz gibi bir tane atabiliyor. bir ile üç arası atabiliyor. Öyle diyeyim direkt. Bunlar da işimize yaramazmış. Geçiyoruz. Eğer işinize yarıyorsa buradan böyle gelip kilitliyorsunuz. Tekrar merge atmaya geldiğinizde uğraşmıyorsunuz. Acaba bu iyi miydi, kötü müydü göremiyorsunuz çünkü. Bunlar kötü olduğu için kilitlemiyorum mesela. Geçtim, bir tane daha craft attım. Belki işimize yarar. İşimize yaramaz. Bu şekilde. Buradaki mantık da buradan sizde olmayan beş yıldız geldikçe databank X P'si geliyor size. O databank X P'si de zaten level'ını arttırıyor buranın. Data merge yapmadan önceki aşamalarda nasıl kastım? Mesela ondan on beşe nasıl kastım? Şöyle yaptım. En altta soru işaretleri vardı burada böyle. Tamam mı? Üstünde yeşiller, ondan sonra maviler, morlar vardı. Bir tane sarım vardı sadece. Siteden aldığım, Web Echo Event'inden aldığım. Gittim en alttan soru işaretinden başladım. Soru işaretlerinden başladım. Niye? Çünkü ben de hiç olmayan bir şeyi alınca, mavisini alınca direkt mesela çok fazla Databank X P'si gelecek bana. O yüzden en alttan yukarı doğru gittim. En düşük kademeden yukarıya doğru da böyle sıralanıyor hiyerarşik bir şekilde zaten. Yukarı doğru gidiyor. En az saflıkta olandan en yüksek saflığa doğru en alttan yukarı doğru şekilde gidiyor. Bu şekilde kasmanız daha mantıklı oluyor. En alttakini kasacaksınız her zaman. En alttakini kastınız, bu üste gidiyor en altta kastınız. Sonra yenisi geliyor. Onu kasıyorsunuz, o üste gidiyor, yenisi geliyor. Mesela bunu kastım, buna geçiyor. Bunu kastım, buna geçiyor. Bu şekilde kasa kasa gidiyorsunuz. Databankınızı level atlatıyorsunuz. Bu yaratıkları nereden bulacaksınız? Mesela benim trafik lambam epikmiş. Bunu benim efsanevi yapmam lazım.
Track dedim, detect dedim. Haritada gösterdi bana. Gidip ışınlanıp bunu keseceğim. Eğer efsanevi düşmezse bunu kestikten sonra haritada bir tane daha beliriyor. Bunun belirli bir sınırı var. Ama bayağı bir çıkıyor. Gideceğim onu da keseceğim. Çıkmadı bir daha keseceğim. Çıkmadı bir daha keseceğim şeklinde. Ekoları kasıyoruz. Databank'ı kasıyoruz daha doğrusu. Ondan sonra databank'tan bahsettik. Databank'la ilgili bir şeyden daha da bahsedeceğim. yirmi dokuz levelde kasmaya başlayın databank'ınızı. on beş level'a getirin yirmi dokuz levelde. Ondan sonra otuz level olun. Çünkü yaratıklar çok güçleniyor otuz level olunca. Cidden sıkıntı çektim yani ben de. <laughs> Ben önceden on beşe kastığım halde on beşten on sekize atarken sıkıntı çektim. Yani çok güçlü olduğu için yaratıklar. Rankımız atladı buradan. Rankınız her atladığında yaratıklar, bosslar, her şey çok güçleniyor ama dropları da artıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Rank üç iken, yirmi dokuz levelken ben on beşe getirdim. Onda da videodan bahsetmiştim ondan da. Ondan sonra otuz level olup databank'ı on beş yaptım. Gerisini öyle geliştirdim. on altı level'a getirdim. Data merge yaptım. Ondan sonra on yedi level'a getirdikten sonra data merge yapmayı bıraktım. Çünkü zaten on dokuz level olmuyor databank'ınız. Burada da yüzde elli şansınız var. on sekizde de yüzde elli şansınız var. Sadece şuradaki drop rate artıyor. Bu drop rate'de ne? Haftada on beş tane boss'u yüzde doksan ihtimalle düşüreceksin demek bu. Haftalık boss da normal bosslar da dahil. Sadece dört costluk ekolara geçerli bu drop rate. Haftada on beş tane ile sınırlandırmışlar bunu. on yedide de yüzde seksende zaten. Ben kendime eko kasarken Jiyan'ımı dizmek için on sekiz oldu zaten burası. Data merge yapmaya gerek kalmadı. Burayı da niye mergelemeyin diyorum. Mesela siz gidip yirmi levelde mergelerseniz ekolarınızı yüzde seksen şansla beş yıldız geliyor. Onun dışında da bir şey var. Ayın yirmi sekizinde yeni ekolar gelecek. Bu beş yıldız düş-, düşme şansı yüzde yüz olacak. Mesela yirmi bir level falan gelecek sanırım. Tam detayını bilmiyorum. Yeni map geleceği için yeni yaratıklar gelecek. Yeni ekolar gelecek diye tahmin ediyorum. Yeni map garanti gelecek. Yani yeni yaratıklar da gelir herhalde. beş yıldız düş-, düşürme şansımız yüzde yüz olacak diye garanti bir şey duymuştum ama herkes söylüyordu bunu. Databank'ınızı yirmi level yaptıktan sonra bence yirmi sekizini bekleyip merge'leyebilirsiniz eğer eski bir oyuncuysanız. Yani oyunun ilk başında başladıysanız. Yeniyseniz yirmi levelde biraz craft atabilirsiniz. yüzde seksen şansla beş yıldız geliyor. Benim buradan çok eko almışlığım oldu. İstediğim ekoyu düşüremedim mesela. Haritada bitti. Gittim üç tane elektro damage'li flautist düşürmüştüm buradan merge'leyerek. Yani buradaki seçeneklerinizden de bahsettik. Databank dışında ne yaptık? E, görevleri hallettik. Yani sadece side quest'ler kaldı. Başka hiçbir görev kalmadı. Bunları da yaparız vaktimiz oldukça. Video kaydını almam zaten. Bunlar çok önemli değil. Tabii ki yapmanız gerekiyor ama yani video kaydını alınacak kadar önemli değil. Side quest'leri de yapın. Wish attık.
Bunu size pitisini gösteremem. Ama bekleyin, ekran yakalamadan göstereyim onu da. Şöyle ekran yakalamayı vereyim. Buradan gözüküyordu yanlış hatırlamıyorsam. yetmiş beş, yetmiş sekiz tane de gittik Yinlin'e, kaybettik. Alamadık Yinlin'i. Bu konu hakkında da ne yapacağımı hiç düşünmedim. Yinlin'e atmaya devam edecek miyiz vesaire diye. Şöyle bir şey var. Şimdi gelecekte gelen hero'lardan Changli diye bir hero var. Encore'un support'u olarak geçiyor ama kendisi de direkt D P S olabiliyor dediler. Ya Yinlin'e de aynısını demişlerdi. Bence Yinlin direkt D P S olamaz. Bence o da olamaz. Ama gelmeden bir şey de diyemeyiz. Yani buradan Encore çekip onun yanına Changli çekme şansım da var. Ama Yinlin'i de istiyorum. Yinlin'i alırsam Changli'yi alabilir miyim bilmiyorum. Yinlin'in silahını da istiyorum. Ya toplamadığımız bir sürü chest var. Belki hem Yinlin'i hem silahını yüzde elli elliyi kazanırsak Changli'yi de alabilirim. Düşük bir ihtimal. Onun dışında buradan silahımızı aldık. O da kaç pitide aldık göstereyim. altmış beş, yetmiş dört. yetmiş dörtte almışız. Yani bizim şans Nanay hocam. Bizim şans Nanay ama şansımız aktifken aldığımız şeyler yeterli bence. Şu an mesela Jinshi de gelecek Changli ile beraber. Çekmek istesem silahını çekmek zorunda değilim. Gider bunu kullanırım. Bir tane ekstradan silahımız var. Calcharo'nun silahı var. Jiyan'ın silahı var. Rover'ın silahı var. Ve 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 Mortefi yok. Maalesef. Mortefi bir tane bile çıkaramadık. O kadar wish'te. Aalto'ya takılı kaldık. Jiyan'ımız altmış level, Verina'mız altmış level. Enerjilerimi nereye harcadığımdan bahsedeyim bir de. Onun dışında başka bir şey yapmadık. Enerjilerimi nereye harcadım? Şimdi önceki videolarımdan biliyorsunuzdur. Şurayı gösterip duruyordum. Her videoda göstermişimdir herhalde. Burada iki x vardı. Event vardı. O event bitene kadar gittim Shell Credit kastım. iki x X P verdiği için hem de iki x gold verdiği için. Event bitene kadar günde yüz yirmi enerjimi buraya harcadım. Artan yüz yirmiyi de Jiyan'ı kasmaya harcadım. Jiyan'ı altmış yaptık. Verina'yı altmış yaptık. Onun dışında yavaştan Calcharo'yu da getiriyorum arkadan. Hatta altmışa kasacak kadar malzemem var. Çiçekleri falan yokmuş. Bunu da altmış yaptık sayın. Jiyan'ın silahını altmış yaptık işte. Verina'nın silahını elli yaptık. Bu Cadenza'yı da Mortefi'ye vereceğim diye geliştirdim. Mortefi yok ortada. <laughs> Durum böyle. Onun dışında bahsetmem gereken bir şey var mıydı acaba ya? Ha, Jiyan'a bir adet Echo yaptık. Bir adet yapabildim. üç kere rolledim sanırım. üç kere bu maymundan rolledim. Nasıl rolleniyor? Artı ona basıyorsun. İstediğin bir şey gelmezse salıyorsun. Başka bir Echo'ya yediriyorsun. İlk ikide crit damage geldiği için ben bunu direkt yirmi beşledim zaten. Hem enerji hem crit damage'i görünce gözlerim döndü. <laughs> altı da çok güzel geldi. E skill Bonusu, ulti skill bonusu. Yüzde atak geldi. Boş bir şey yok ya. Bu itemden memnunum. Şöyle bir talihsizlik yaşadık. Bu artı onda böyle geldi. Basic atakla resonance skill damage bonus. Fena değil. Yani tam çöpe atılacak gibi değil. on beşe rolleyeyim dedim. Sonra bu maymunlardan artı ona rollediğim vardı. Onu yedirirken baktım on sekiz olmuş. yirmiye tamamladım. yirmide denedim. Hiçbir şey gelmedi. Bunu değiştireceğim. Riske girmeyeceğim. yirmi yirmi beş arası acayip X P yiyor. Bu da niye on beş derseniz görev yapmak için basmıştım bunu. Bir de hasarımız çok düşük kaldığı için bunu da yirmiye basmışken, bu da hazır on beş iken alttaki özellikleri de açayım, belki crit rate falan bir şeyler gelir dedim. üç tane böyle ekosu var. Bu da değişecek. Bu da değişecek. Alttakilere yüzde atak bulmam lazım. Bu ikisine yüzde atak bulmam lazım. Bunun en üstüne efsanevi kaplumbağa bulmam lazım. Healing bonuslu. Şu sette. Jiyan'a taktığım seti de görmüşsünüzdür zaten. Bu sette takıyoruz ona da. Sierra Gale. Onun dışında neden bahsedebilirim? Ha, spesifik olarak bir hero'ya nasıl echo kasıyorum? Mesela Jiyan'a. Databank'a geldim. Buradan galeriye geldim. Sierra Gale dedim. Sondan birinci sekmede. Burada biraz da göz aşinalığı var bende. Yani yeni başladıysanız sizde olmayabilir. Mesela şunun Jiyan'ın Mosu olduğunu biliyorsunuzdur zaten. dört costluk. Bu üç costluk. Bu üç costluk. Bu da üç costluk. <clears throat> Geriye kalan hepsi bir costluk. Ya bildiğim için, anladığım için ben biliyorum. Siz bilmeyebilirsiniz. Buna nasıl bakabilirsiniz? Önceden nasıl bakıyordum onu anlamaya çalışayım. Ya buradan bakarsınız, tamam mı? Hah, burada yazıyormuş. Elite Class. Sierra G'de geldiniz. Mesela bu neymiş diye bakıyorsunuz. Common diyorsa bir cost. Common diyorsa bir cost. Elite diyorsa üç cost. Overlord diyorsa dört cost oluyor. Buradan anlayabilirsiniz. Siz zaten bir tane dört cost takacaksınız. En üstte bunu takacaksınız. Alta da iki tane üç costluk takacaksınız. Elite Class takacaksınız. Ve aynısından olmaması lazım set bonusu vermesi için. Buraya çıkalım buradan. İki farklı takmanız lazım. Yani bunu gösterebilir miyim? Var mı aynısından bakayım? Bakın şu sağ altta beşte beş yazıyor. Area damage increase diyor. Mesela üstte de maymun taktım. Şöyle geri gelelim. Gördüğünüz gibi bonus gitti. Kuşu geri takayım. Bir saniye. Kuşu geri takmadan bakın. Same echoes will not be contained towers. The Sonata effect. Sonata efektiymiş bunların adı. Sonata efekti vermiyor aynı Echo'dan takınca. Şöyle yaptık. Aldık. Bu şekilde kasıyoruz. Spesifik olarak bir hero'ya Echo'ları da. Ya bir karakterin daha örneğini göstereyim. Üstümde olmayan bir karakterin mesela üstümde ekoları var ya. Calcharo mesela. Calcharo'ya ne kasacağız? Calcharo'da iki tane dörtlük var. Calcharo'ya en üstte bunu takıyorsunuz. Thundering Mephis. Alta bir adet Flautist. Bir adet şu kertenkeleden değil. Bu değil. Kertenkele şey çıkmıyormuş sanırım.
Elektro kertenkele yokmuş. Aa evet, hatırladım. Sadece kuş ve flautist var. Elektroda üç cost olarak maalesef aşırı zor o yüzden dizmesi. dört dört bir bir dizenler de oluyor mesela. Bir tane dörtlük, bir tane daha dörtlük takıyorlar. Birini crit rate, birini crit damage. Altına da üç tane birlik takıyorlar buradakilerden. Şunlardan. Atak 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 şeklinde. O şekilde dizenler de oluyor. Çünkü Calcharo'yu dizmesi aşırı zor. Elektro çarları dizmesi biraz zor. Ama en iyisi dört üç üç bir bir. Bunlar, bu bilgilerin hepsi Discord'umuzda da var zaten. Discord'umuza gelerek öğrenebilirsiniz. Onun dışında videoyu fazla uzatmayalım. Neden bahsedebiliriz? Hedeflerimizden bahsedelim. Yinlin'i almak istiyorum açıkçası. <laughs> Yinlin'siz oynamak istemiyorum. Onun dışında Yinlin'in silahını da almak istiyorum. Crit rate'li silah çünkü crit rate'li silahlar bence aşırı iyi. Çok kolay statları tutturabiliyorsunuz. Hem crit rate'li hem de altındaki özellikler bence Yinlin için aşırı iyi. Onun dışında mesela bu silah varsa sizde mesela Encore'a da giydirebilirsiniz. Öyle bir seçeneğiniz de var. Verina'ya olmaz da Encore olur. Sadece şu en üstteki özelliği almaz. Elektro damage bonusu veriyormuş. Bunu alamazsınız ama alttakileri alırsınız gene. E skill'ini attığında yüzde on iki atak alabiliyor mesela. İki kere stackleniyor. yüzde yirmi dört atak alır. beş saniyeliğine. Bu silahı kuşanan rezonatör savaş alanında değilse yüzde on iki atağı artar diyor. Mesela savaş alanına girmeden önce yüzde on iki atağınız artmış bir şekilde giriyorsunuz bunu taktığınızda. Güzel bir silah bence. Bunu atıyoruz. Bunu büyük ihtimalle Verina'ya alacağım. Ya Verina'ya Encore'a alırım. Encore'u da garanti alacak mıyız? Onu da bilmiyorum. <laughs> Buradan ya Encore alacağız ya Jianxin alacağız. Ama şöyle bir şey var. Jianxin'in olması Tower'da üç tane takımının olması demek. Direkt. Ama Jianxin yoksa iki takımın var Tower'da. Eğer Taoqi'yi kullanırsan, Taoqi'niz S üç ise mesela, bakayım. Bizde S üçmüş mesela. Taoqi de kullanabilirsiniz üçüncü support olarak. Birinci Verina, ikinci Baizhi, üçüncü Taoqi veya Jianxin kullanabilirsiniz. O yüzden benim de biraz kafam karıştı. Bakacağım Taoqi kullanılabilir bir seviyede mi? Kasan arkadaşlarıma sorarım. YouTube'dan falan araştırırım. Supportluyor mu yeterince diye. Durum bu şekilde. Planlar da bu şekilde. Yinlin çıkarmaya çalışıyoruz. Chest'leri topluyoruz. Günlük enerjimizi harcıyoruz. Bir şeyden de bahsetmeden geçmeyeyim. F ikiye bastık. Weekly Challenge. Burada sizde üç üç yazabilir veya iki üç falan. Bunu sıfır üç yapana kadar kesin bunları. Haftada üç tane kesebiliyorsunuz. Bugün pazar olması lazım. Bayramın ilk günü, evet. Bu arada bayramınız da <laughs> mübarek olsun. Haftada üç tane kesebiliyorsunuz. Pazardan pazara sıfırlanıyor diyebilirim buna. Normalde sabah altıdan sabah altıya sıfırlanıyor. Pazartesinin sabah altısından öbür haftanın pazartesi sabah altısına. Ama sabah altıda kim uyanık olur? Gelir keser yani. Siz pazar gece on ikiden diğer pazar gece on ikiye gibi düşünün bunu.
Bunları kesin. Her hafta kesintisiz bir şekilde. Bunlar da ne atıyor derseniz skill geliştirme malzemesi atıyor. Gördüğünüz gibi. Bir de yanında ıvır zıvır var işte. Şununla silah falan yapıyorsun işte şeyde. Demircide. Şöyle göstereyim bunları da. Biz kesmişiz haftalık bosslarımızı. dört tane çan almışız. Mesela iki tane Dreamless malzemesi almışız. Bir de Scar vardı sanırım. Scar kesmiş miyiz? Evet, Scar'dan da kesmişiz. Hani Yinlin gelirse diye. Veya yengi yengi kasarsak diye. Durum bu şekilde. Muhtemelen bu öğretici serinin sonlarına doğru geliyoruz arkadaşlar. Ha, belki bir bölüm daha çıkar. Çünkü anlatmadığım çok az şey kaldı. Belki de bitti yani. Detaylı anlatıma gider gerisi. Mesela spesifik videolar çekerim onun içinde. İşte tower nasıl yapılır? Üzerinden geçtim tower'ın aslında geçen bölümde. Onun dışında buradaki kapı nasıl yapılır vesaire ayrıntılı videolar gelebilir. İşte karakter tanıtımı, nasıl oynanır, komboları nasıl vesaire gibi bir video gelebilir. O şekilde büyük ihtimalle öğretici serinin ya son videosu ya sondan bir önceki videosu. Onu bir düşüneyim ben. Ona göre bakarız. Yeni videonun girişinde de öğrenirsiniz zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve videolarda ne görmek istediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.